Merhabalar dostlar, arkadaşlar 1 Temmuz 2025 Bloomberg HT'de yayınlanan habere göre Wall Street bankalarından Türkiye'ye tavsiyesi. Bakın şirketlerin yaptığı arkadaşlar, bu yatırım bankalarının yaptığı açıklamaya göre ciddi bir olumlu süreç olma ihtimali var. Morgan Chase ve Morgan Stanley arkadaşlar, JP Morgan ve Morgan Stanley CHP kurultayı davasının ertelemesinin ardından siyasi risklerden kurtulmayı gerekçe göstererek müşterilerine Türk tahvili ve lira almasını tavsiyesi verdi arkadaşlar. Gayet de güzel bir haber. Zaten borsanın bugün %2'ye yakın artmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Şimdi burada beklenti ne onu söyleyelim. Bakın, stratejistler Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan Temmuz toplantısında ve sonraki 3 toplantıda 250'şer baz puanlık faiz indirimi bekliyor diyor arkadaşlar. Kime yarar bu? Tabii ki GYO'lar başta olmak üzere arkadaşlar. Neden GYO onu da anlatalım. Arkadaşlar faizler düşerse kredi faizleri düşme ihtimali var. Eğer yeni bir yöntem denemezse Merkez Bankası ve hükümet, bu da tabii ki emlaklara yani gayrimenkullere alım getirme ihtimali olabilir. Bu da arkadaşlar bankalarda kredi hacimlerinin artmasına, gayrimenkul yatırım ortaklıklarının arkadaşlar büyümesine sebep olabilir. Hayırlısı olsun bakalım, hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz nedir ne değildir diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonunda üye olursanız çok memnun olurum. İyi günler diyorum, sağ olasınız.